Tokat'ın çok acil bir şekilde kentsel dönüşüme ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bununla alakalı çok hızlı bir şekilde hareket edilmesi gerekiyor. Tokat'ta belediyemizin açıkladığı veriler doğrultusunda konuşacağım. 4000 tane riskli bina olduğu tespit edilmiş. Bununla alakalı olarak hızlı bir şekilde bu dönüşümlerin önünün açılması gerekiyor. Kişilerin özellikle kendi menfaatleri doğrultusunda hareket etmesi değil, tamamen can ve mal güvenliğini göz önünde bulundurarak hızlı bir şekilde hareket etmesini bekliyorum. Bu tamamen benim düşüncem. Şu an ciddi anlamda risk teşkil eden, bütün deprem uzmanlarının bize açıkladığı Tokat geneli, Tokat ve civarındaki fay hattı sebebiyle oluşabilecek 7 üstü depremde ciddi anlamda Tokat'ta büyük kayıplar yaşanabileceğini düşünüyorum. Ha, bu benim tahminim. Olası bir depremde birçok insanın Tokat'ta zarar görebileceğini biliyoruz. Bununla alakalı olarak hızlı bir şekilde kentsel dönüşümün önünün açılması gerekiyor. Yapılan çalışmalara ciddi anlamda hız katılması gerekiyor. Belediyemizin de, maliklerimizin de, buradaki yer sahiplerinin, mülk sahiplerinin de hızlı bir şekilde gönül rızasından ziyade can kaybının önlenmesine yönelik çalışmaları bu noktada yeni çıkan yasayla beraber salt çoğunluklar öne çıkarılmış, yapılan planlamada itiraz süreçleri yarıya düşürülmüş. Şu anda Tokat'ta birçok binada 40 yılın üzerinde binalarımız mevcut maalesef. Bunlarla alakalı da hiçbir çalışma yapılmıyor. Maliklerin itirazları üzerine hiçbir yerde risk raporu alınamıyor. Risk raporu çıkmadığı için kentsel dönüşüm haliyle geri planda kalıyor. Şu anda bununla alakalı da hızlı bir şekilde risk raporunun alınıp, binaların denetlenip, gerekli görüldüğü yerlerde hızlı bir şekilde kentsel dönüşüme gidilmesi gerekiyor. Bu şekilde artık maliklerin kentsel dönüşüme evet deyip bu salt çoğunluğu sağladıktan sonra belediyemizin de desteğiyle birçok riskli yapının depremden önce hazır hale gelmesi gerekiyor. Hiçbir çalışma yapılamıyor. Çünkü bunları maliklerin talep etmesi gerekiyor. Malikler talep etmediği takdirde ne bina güçlendirmesi yapılabiliyor, ne bir risk raporu alınabiliyor. Eski haliyle tekrardan masraf olmasın diye düşünerekten özellikle belirli yaş grubunun üstündeki insanlar binalarının çok sağlam olduğunu düşünerekten Kentsel dönüşüme yok diyor ve biz bu görüşlerin artık belirli bir noktadan sonra mecburiyete dökülmesini istiyoruz. Bu mecburiyetler olduğu takdirde Tokat'ta ciddi anlamda kentsel dönüşüm hızlanacaktır. Biz bu maliklerin zaten engelinden kaynaklı ya da onların yok demesinden kaynaklı belediyenin de herhangi bir müdahalesi olmadığı için kentsel dönüşüm çok yavaş ilerliyor. Ama olası bir depremde maalesef çok ciddi can kayıpları olabileceğini bildiğimiz için çok hızlı bir şekilde kentsel dönüşümün önünün açılması gerektiğini düşünüyorum.